Şimdi kaldığımız sorudan devam edelim. En son 3'ü yapmıştık. 4. soruda kaldık. Bu soru güzel bir soru ama biraz değişik bir soru. Buna dikkatli olun burada. Mesela A çarpı A kümesini istiyor. O zaman A çarpı A'yı yazmaya başlayalım. Hocam A'da 1, 2, 3 var. O zaman A çarpı A'da 3 kere 3 9 tane eleman olacak. 1, 2, 3'ü bir 1'e 1 yazalım. Bir 1'e 2 yazalım. Şunu düzgün yazalım. 1'e 2 yazalım. 1 1'e 3 yazalım. 1 ile olanları yazdık. Sonra 2'ye 1, 2'ye 2 ve 2'ye 3 yazalım. Sonra 3'e 1, 3'e 2 ve 3'e 3 yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane oldu. 9 tane olduysa biz bunu bulduk. Şimdi en küçük çaplı daire. Hocam yarı çaplı ne demek? O zaman bir grafik çizmemiz gerekiyor. A çarpı A olduğu için A'ları yazdım. 1, 2 ve 3 dedim. Burada da 1, 2 ve 3'ü yazıyorum. Sonra bunları nokta nokta kareli deftere benzetiyorum. Şimdi bunları farklı renkte işaretleyelim. 1'e 1 burası. 1'e 2 burası. 1'e 3
Ön plana çıkartmıyoruz. Yani o açıdan daha
burası. 1'e 2'ye 3, 2'ye 2, 2'ye 1, 3'e 1.
yer alıyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde
Ya kaydedip durma. Şurası 3'e 2, şurası da 3'e 3. Şimdi benim bunu içeren bir ne derler? Daire bulmam lazım. Hocam bu daireyi nasıl oluşturacağız? Bu daireyi şöyle oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi bir daire oluşturuyorum ve bütün noktaları içeriyor. Bunun en küçük olacak ve yarı çapını soruyor. O zaman benim burada bir çap çizmem lazım. Şu köşeden buraya bir çizdiğim çap uzunluk benim çapım olur. Peki burada sonra ne oluyor? İşte buradaki bu uzunluğu bulmak için Pisagor'u kullanıyoruz. Şuradan burası 2 birim, buradan burası 2 birim. Elimizde bir dik üçgen var. Burası 2, burası 2. Bana burayı soruyor. Burası da 2 kök 2'dir. Ben bunu büyük R olarak isimlendiriyorum. Çünkü çapımdır. Bana yarı çap dediği için yarısını alıyorum. Küçük R'yi de kök 2 birim olarak bulmuş oluyoruz. Demek ki kök 2 birim uzunluğundaki bir çember çizersek, merkezini de tam ortaya yaparsak bütün noktaları içeren bir daire elde etmiş oluruz. Bunun mantığı böyledir. Bu mantık bir tık zor bir mantık gibi gelir ama çizdikten sonra görsel olarak daha kolay aklınızda kalır.
<clears throat> O zaman sonraki soruyla devam edeceğim. Var mı sorusu olan? Yok. Sonraki soru 5. sorum. A'nın eleman sayısı 4, A çarpı B 12, A birleşim B olduğuna göre A kesişim B nedir? Şimdi A'nın eleman sayısını 4 biliyoruz. 12 olması için A çarpı B'nin kaç olması lazım? 3. Hocam birleşim 5'miş de biz birleşimi nasıl yazacağız? Bu 4, bu üçgen. O zaman formülü yapalım. A birleşim B'nin eleman sayısını nasıl buluyorduk? A'nın eleman sayısı, B'nin eleman sayısı, bundan kesişimi çıkartıyorduk. Bildiklerimizi yazalım. A birleşim B'ye 5 vermiş. A'yı biz 4 vermiş. B'yi de 3 bulduk. Bunu da bilmiyoruz. Buna da x diyelim. O zaman x eşittir 7'den 5 çıkartırsam 2 mi çıkar? Yani A kesişim B'nin eleman sayısı 2 miymiş? Bu kadar sorunun çözümü. Eğer bu formülü bilmezseniz denemeniz gerekir. O denemesi uzundur. Formülü bilmeniz bu soru için gereklidir. Hocam ben böyle formül sorularını, genelde formül sorularını hocalar sormayı sevmez. Bir kere yazılıda karşılaşırsınız. Onun dışında üniversite sınavı gibi farklı yerlerde bu tarz sorularla pek karşılaşmazsınız. Alttaki soruyla karşılaşabilirsiniz. O da biraz daha şeydir. Hemen ona bakalım. A'yı vermiş, B'yi vermiş, C'yi vermiş. A çarpı B birleşim A çarpı C. O zaman ben bunu nasıl yapıyordum? A çarpı B birleşim C diye birleştirsem kolaylık olsun. B birleşim C. A'nın eleman sayısı 4 biliyorum. B birleşim C. 1 5 1 7. En fazla kaç olabilir? Birleşimleri. Eğer bunlar ayrı kümelerse bunun 7 bunun 5 elemanı, toplamı 12 elemanlıdır. Direkt böyle diyebilirsiniz. Hocam kesişimleri olması gerekmiyor mu? Bize soruda bir şey dememiş. Soruda bir şey dememişse gerekmiyor diyorsunuz. Eğer bir şey deseydi gerekiyor diyebilirdiniz. O zaman 4 çarpı 12'den 48 olarak cevabı bulursunuz en çok. Daha az mesela 11 olabilir, 10 olabilir, 9 olabilir, 8 olabilir. O kesişimlerinin eleman sayısı, birleşimlerin eleman sayısı birbirleriyle iç içe, yani 7'ye kadar inebilir. Bunun hesaplarında sizin sorunun durumuna göre, sorudaki koşullara göre bilmeniz, yapmanız gerekiyor. Sonra 7. soruya geçiyoruz. <clears throat> A'nın elemanlarını vermiş. B'nin vermiş, C'nin vermiş. Hocam bize burayı soruyor. Hocam A'lar ortak, hemen A'ları ortak yazalım. B birleşim C. A'nın eleman sayısı 4. B birleşim C. Şimdi ortak hocam E ile F ortak. O zaman CD ile GE'yi aldık. GH'yi aldık. 4. E ile F'yi bir kere aldık. 6 tane elemanı vardır. O zaman 24 olarak cevabı buluruz. Hocam bunları tek tek yazmayacak mıyız? Soruda bize yazın dememiş. Bize yazın demediği için yazmanıza gerek yok. Eğer soruda bize yazın deseydi yazmanız gerekirdi.
İzleyicilerden çok fazla banka hisselerinde alakalı geldiği için ben
Peki hocam diğerini nasıl yapacağız? Burada da dikkat edin, C'ler ortak. O zaman A kesişim B'yi yazıyorum.
geçen ve kabul edilen hisseler var.
Çarpı C. C'nin eleman sayısı 4. A ile B'nin kesişimi de ikisinde de olan ne var? CD var hocam. 2 tane eleman var. O zaman bu da 2. 2'yi de 4'ü çarparsak bunun da cevabının 8 olması gerektiğini buluruz.
Rezerv hisseleri biraz daha düşürken Anadolu Efes'i arttırmışlar. Senin görüşün ne? O iki hisseyi sorayım hem de bir yandan Coca-Cola tarafı da yine merak ediyorum hisseler arasında.
Ama açıkçası yani
Ha, ben sesi niye kısmadım ki? O zaman sonuncu soruya geçiyoruz bu sayfadaki. Şunu böyle kaldıralım. Tamam. Şimdi B çarpı A'yı vermiş. C'yi de vermiş. O zaman bizim elemanları yazmamız lazım. Şimdi B kümesinin elemanlarını yazıyorum. 2'nin olduğu yerde nokta var. Demek ki 2 benim elemanım. 1'in olduğu yerde nokta var. 1 elemanım. 0'ın olduğu yerde nokta yok. O zaman eksi 1'in olduğu yerde nokta olduğu için eksi 1 de benim elemanım. A kısmına bakıyorum. Hocam A'da bir 1'de hizada var. Bir de 2'de hizada var. Başka yerde yok. Zaten 2 kere 3 6 tane nokta yok mu? 6 nokta varsa 3 çarpı 2 olması gerekiyor. Bunu bulduk. Şimdi A çarpı B kesişim C diyorsa A'nın eleman sayısı 2'yi yazdık. B kesişim C ikisinde de. Şimdi 2 var, 1 var ikisinde de. Başka var mı? Yok. O zaman 2 kere 2'den 4 tane elemanı vardır. Söylemeniz gerekli. Hocam yine söylüyorum. Bunları tek tek yazmanıza gerek var mı? Hayır, tek tek yazmanıza gerek yok. Çünkü soruda size eleman sayısını sormuş. Önceki sorularda biz bu kümeleri veriyorlardı. Grafiğini çiziyorduk. Şimdi de grafiği vermiş, tersten kümeyi çizmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi bu biraz daha kolay oldu.
<clears throat> Bunu diyerekten bu sayfayı bitirmiş oluyoruz. Devamına geçiyorum. <clears throat> Şimdi buradan birkaç soruyu yapalım. Sonraki derste bu kısmı bitiririz. Diğer sınıfla aynı seviyeye gelmiş olursunuz. Şimdi eleman sayısı diğerlerinden farklıdır. Eleman sayısı diğerlerinden farklı diyorsa demek ki elemanları tek tek yazacağız. A'nın elemanları. Eksi 2'den 4'e kadar. Eksi 2, eksi 1 deriz. Ama burada doğal sayı dediği için eksileri almıyoruz. 0, 1, 2, 3. B'de karesi 10'dan küçük doğal sayılar. 0'ın karesi 0, 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9. Daha da başka bir şey yok. <clears throat> Şimdi eksi 5 ile eksi 1 arasındaki tam sayılar. Eksi 5 almıyorum. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. Hocam ilk iki kümeler aynı. Üçüncü farklı. Cevap C mi? Eleman sayıları diyor. Eleman sayıları dediği için elemanların aynı olup olmamasına bakmıyoruz. Sayılarına bakıyoruz. Şimdi x sayısının 6'nın tam sayı bölenleri. 6'nın tam bölenleri 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 6'ya bölünür. Başka var mı? Eksileri var. Alttaki 10'dan küçük asal sayı 2 var, 3 var, 5 var, 7 var. Başka var mı? Yok. Eğer bu eksileri düşünmezseniz, tam sayı dediği için eksileri unutmayın.
Yok.
Eksileri düşünmezseniz bütün şıklar aynı, hangisi olacak derdiniz. Ama tam sayı olduğuna dikkat ettiğiniz anda soruyu doğru olarak çözersiniz. Bunu unutmayın. Var mı sorusu olan?
Yok.
<laughs>
Yok hocam.
Tamam. Sonraki soruya geçiyoruz. <clears throat> Ayrık olmayan iki alt kümesidir. Ayrık olmayan demek ne demek? Yani A böyle, B böyle olursa ayrık oluyordu. Demek ki böyle değilmiş. Şöyleymiş.
İç içe olan.
İç içe de olabilir. Alt küme olabilir ama burada alt küme değildir diyor. A'nın 4 elemanı varmış. B'nin 8. Birleşim en az kaçtır? Şimdi ben ortaya alt küme demediği için veya birbirinden farklı dediği için bir 1 diyelim. Bir de büyük olsun diyerekten alt küme olmasın diye 3 verelim. 4 verirsem A alt kümesi olur. Alt küme olmayacak çünkü. Eğer ben ortaya 1 dersem A'nın 4 olması için sola 3, B'nin 8 olması için sağa 7 tane eleman kalır. Toplarsam 11 tane buluruz. Şimdi ortadaki 3 olursa sola bir eleman kalır. Sağda 4 tane kalır. Toplamı 8 olur. Daha küçük olur mu? Ortaya 4 veremeyiz. Çünkü ortaya 4 verirsek bu kümeler alt küme olur birbirinin. Burada alt küme olmasın diyor. O zaman bizim cevabımız
En az dediği için 8 mi?
aynen en az ödülü için 8'i alırız. Alt küme olarak alırsak yine 8 olur zaten. Aa pardon. Pardon çocuklar, pardon. Şurasını ben yanlış yazmışım. Şurası 4 değil 5 olacak. Çünkü B'nin eleman sayısı 8. 3'ü buradaysa 5 kalır. Tamam. Ben onu 7'yi görünce üstte 7'ye gitti bir an aklım. Onu 8 olarak düşündüğünüz zaman 5 olur. 5 olunca da toplamı 9'dur diyebilirsiniz. Yani ya 9 ya 10 ya 11 olur bu şartlara göre. Biz en az dediği için 9'u almamız gerekiyor. Tamam. Bunu okulda çözmüştük hatırlarsınız. A vermiş, B vermiş, küme parantez içinde A, küme parantez içinde A, B ve C vermiş. Elemanıdır diyorsa küme parantezi olmazdı, bu doğru. Elemanıdır diyor, küme parantezi olur muydu? Olmazdı. Demek ki bu yanlış. Şimdi alt küme elemanıdır diyor, küme parantezi olmazdı ama burada küme parantezli bir eleman var. O yüzden bir daha yazmamıza gerek yok. Bu da doğru. Şimdi alt küme diyorsa küme parantezi olması lazım. Küme parantezini sildik. A var mı? Var. Demek ki bu da doğru. Küme parantezini sildik. A ile B ayrı ayrı var mı? Var. Demek ki bu da olur. Ama C küme parantezde olmadığı için bu yanlıştır. Bu çok böyle ayrıntı bir sorudur. Bu kadar ayrıntı sorulara dediğim gibi genel soru sınavlarda sormazlar. Kitaplarda karşılaşırsınız sadece. Şimdi sonraki soruya bakalım. A'yı vermiş 1, 2, 3, 4. B'yi vermiş 3, 4, 5. C'yi vermiş 1, 2, 5, 6, 7, 8. Evrensel kümesi için A birleşim B birleşim C evrenselmiş. O zaman şöyle kümeleri bir çizelim. Bir A kümesi olacak. Bir B olacak. C'yi de şöyle çiziyorum. C. Şimdi elemanlarını yazalım. Hepsinde birden olan eleman var mı? 5 ikisinde var. 1, 2. Yok. Hepsinde birden eleman yok. Demek ki ortası boş olacak. Hem A'da hem B'de olan 3 ile 4 var. Demek ki 3 burada ve 4 burada. A ile C'de aynı anda olan 1, 2 var. Demek ki 1 ve 2'yi buraya yazıyorum. 5 hem B'de hem C'de. 5'i böyle yazıyorum.
1, 2, 5 yazdım. 6, 7, 8 de burada olacak. Hocam diğer kısımlar boş kaldı. Demek ki onlar da boş olacak. <clears throat> Şimdi <clears throat> bizden istenene bakalım. B'nin tümleyeninden A'yı çıkartacağız. B'nin tümleyeni neresidir? B'nin dışıdır. Bundan A'yı şu sarı yuvarlağa çıkartırsak sadece 6, 7, 8 kalır. Şurası 6, 7 ve 8'dir. Sonra farklı renkle devam ediyorum. B'den de C'nin tümleyenini. B'den C'nin tümleyenini çıkartırsak C'nin tümleyeni şu yeşille çizdiğim yerdir. B'den yani şu yuvarlağın içinden bunun taralı kısmını çıkartırsam 3 ve 4'ü de burayı da çıkartırım. Sadece 5 kalır. Burası da 5'tir. O zaman birleştirirsek 5, 6, 7, 8 benim cevabımın olması gerekiyor. Hocam biraz karışık oldu. Dediğim gibi bunları 2 kere 3 kere arda arda çizmeniz gerekiyor. 3 kere 4 kere arda arda çizmeyi de benim şu anda yapmak istemediğim bir şey. Çünkü tablette zor olacak. Hocam hiç bunun sayılara yerleştirmeden ben bu soldakinden hemen A ile B'yi yerleştirsem, şöyle bir kümelerden işlemi yapsam, tarasam, sonra bunları yerleştirsem olur mu? Olur, o da olur. O da işinize yarar. Diyerekten 5. soruya geçiyorum. A kümesinin alt küme sayısı B'nin öz alt küme sayısından 95 eksiktir. A'nın eleman sayısı 5 olduğuna göre B'nin eleman sayısı kaçtır? Şimdi A'nın eleman sayısı 5 ise alt küme sayısı 2 üzeri 5'ten 32'dir. B'nin öz alt küme sayısı nedir? 2 üzeri B eksi 1. Bundan 95 çıkartınca A'nın alt küme sayısı 32'yi buluyormuşuz. O zaman 2 üzeri B eşittir. Bunları öbür tarafa atarsak 96 edersek 128 gibi bir şey elde ederiz. A hocam 128 2'nin 6. kuvveti 64'tü. O zaman 7. kuvvetidir. Demek ki B'nin eleman sayısının 7 olması gerektiğini buluruz derseniz doğru olmuş olur. Gördüğünüz gibi sınavda veya şeylerde böyle soru bankalarında karşılaşırsınız. Hatta deneme olursanız denemelerde de bu sorularla karşılaşırsınız. <clears throat> Şimdi boyalı bölgeyi gösteren. Hocam şurası taralı olsaydı hemen A kesişim B derdim. Değil mi? Ama hocam buradan o taralıyı çıkartmış. Yani neyi çıkartmış? C'yi çıkartmış. <laughs> Bu kadarcık mı? Bu kadarcık soru. Hocam biraz daha uzun anlatsaydınız. Uzun anlatmaya gerek yok.
O zaman sonraki soruyla devam ediyoruz. <clears throat> A ve B E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. A'dan B'yi çıkarttım 3. A'nın dışında 9, B'nin 10. Eleman sayısı A'nın iki tane evrenselin A'nın iki katıysa A birleşim B'nin değili kaçtır? Hocam abartmış da abartmış. O zaman biz A var, B var. A ile B'yi çizelim. Bir de dışında evrensel var. Bunu çizelim. Verilenleri yazmaya çalışalım. Şimdi A fark B 3. Neresiydi? Şu sol kısımda. A'nın dışında 9 eleman var. B'nin 10'muş. O zaman şöyle yazalım. Şuraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya C diyelim. A'nın dışında ne var? B ile C var. Toplamı 9'muş. B'nin olduğu yer neresi? A artı B. Bu 10'muş. Evrenselin eleman sayısı A'nın 2 katı. Evrensel nedir? A artı B artı C'dir. A nedir? 2 parantezinde A artı 3'tür. Neden 2 parantezinde 2 katı diyor? O zaman hemen şunu yazsak bak çok basit hale gelir. B artı C 9, buraya 9 yazsam. Hemen solda çözelim. A artı 9 eşittir. 2'yi dağıttığımı düşünün içeri. 2A artı 2 kere 3 6'dır. A'yı buraya atarsam A kalır. 6'yı öbür tarafa atarsam 3. Yani A kaçmış? 3'müş. O zaman A'yı 3 bulduk. B'nin eleman sayısı 10 olduğuna göre B'yi de 7 buluruz. C de B artı C 9'du. B'yi 7 bulduysak bunu da 2 buluruz. Bize neyi soruyor? A birleşim B'nin değili kaçtır diyor. İşlem hatası mı yaptık? A fark B 3. A birleşim B'nin dışında sadece 2 kalıyor. 9 tamam. B 10 tamam. A'nın eleman sayısı 6. 9 15. A bak bunu sağlamadı. 9. A eşittir 3. 6. A şeyi unutmuşuz çocuklar. Tamam. Nerede hata var diyorum. Hemen şu hatalı kısmı silelim. Şu maviyi de silelim. Tamam. Şimdi evrensel derken A, B, C'nin yanında artı 3 de var.
Bak artı 3'ü unutmuşum. Şimdi önce yaptığımı yapalım. B artı C'yi 9 vermişti. Buraya yazarsak 3 artı A artı 9 eşittir 2A artı 6. A'yı buraya atarsam 6, bunu buraya atarsam 6. Yani A 6 olması gerekiyor. A'ya 6 yazarsam hemen şunu silelim. Şuraya 6 yazarsam B 4 olur. B 4 ise de C 5 olur. O zaman A birleşim B'nin dışı, yani şöyle nasıl yazayım? Sarı yapalım. Şu kısmın dışında kaç vardır desem sadece 5 vardır dersiniz. Cevabımız da buradan 5 olur. Son anda yaptığım hatayı gördük de anladınız mı soruyu? Bakın bu soru güzel bir soru. Birazcık uğraştırıcı bir soru. Soru bankalarında böyle sorularla çokça uğraşırsınız. Haberiniz olsun.
Hocam bunu sınıfta çözdük ya.
Bu soruyu çözmedik.
Çözdük hocam.
Benzerini çözmüşüzdür, bunu çözmemişizdir.
Olabilir. Ama çok yakın cevapları birbirine.
Aynen. Zaten